Türkiye'nin nasıl son zamanlarda canhıraş bir şekilde Karadeniz'de, Akdeniz'de doğal gaz kaynaklarını e, bulmak için gayret sarf ettiğini, yurt dışından gemiler aldığını, kendi gemilerini yaptığını ve e, bütün tehditlere rağmen, sağdan soldan gelen bütün tehditlere rağmen Akdeniz'deki ve Karadeniz'deki bu doğal gaz e, ve hidrokarbon arama faaliyetlerinden niye vazgeçmediğini bir kere daha anlıyoruz. İnşallah birkaç sene içerisinde, zaten bu Karadeniz doğalgazı iki bin yirmi üçte kullanıma girecek. Diğer kaynakları da bulacağız ve Türkiye birkaç sene içerisinde ümit ediyorum ki doğalgaz kaynakları bakımından dünyanın önemli ülkelerinden birisi haline gelecektir. Şimdi tabii bu, ben Başbakan yardımcısıyken basın yayından sorumlu olduğum dönemleri hatırlıyorum. O zamandan itibaren başlayan çalışmalar var. Zaman zaman sektörden gelen talepler var. Bazı revizeler yapılmaya çalışılıyor. Bu konu hükümetin gündemindedir ve çok doğru, internet yasası bir an evvel çıkarılmalıdır. Ben de bunun Türkiye, Türk medyası için zaruri olduğu kanaatindeyim. Bir kere her şeyden evvel e, yasası olmayan, çalışma şartları belli olmayan, neye tabi olduğu belli olmayan e, bir e, basın grubunun olması en azından basındaki rekabet bakımından e, eksik rekabettir. Bunun giderilmesi lazım. E, bu inşallah en kısa sürede çıkar diyeyim. E, şartlar içerisinde olgunlaşacak bir konudur. Sakarya bir kere e, her şeyden evvel e, doksan dokuz depreminin hemen ertesi günü Sakarya'daydım. O günkü o hali hatırlıyorum. E, sonra birkaç sefer daha gidip geldik o şeyden. Bir kere Allah'a çok şükür e, o yıkıntılarda e, kısa süre içerisinde kurtuldu ve e, bugün belli bir noktaya geldi. E, Sakarya e, Üniversitesi ile, efendim e, fabrikalarıyla, organize sanayi bölgeleriyle, e, tarım alanındaki gelişmelerle, turizmdeki fevkalade e, özellikle son yıllardaki yaptığı büyük ataklarla e, Türkiye'nin önemli şehirlerinden birisi haline geldi.